Herkese merhaba. Ben de bu mücadelede katkım olsun diye canlı tanık olarak yaşadıklarımı anlatmak istedim. Hazırlıksız olmayayım diye de ilk önce bunları yazıya döktüm. Şöyle başlayayım. Şu an yirmi sekiz yaşındayım. iki bin on altı yılı Şubat ayında bir gece yarısı uykumdan aniden uyandım ve sanki göğsümün üzerinde bir fil oturmuş gibi nefesim daralıyor, dünyanın bütün kötü olayları başıma gelmiş gibi içim sıkılıyordu. Öyle kötü bir ruh halindeydim ki o halde kendimi dışarıya zor attım. Bir iki saat yürüdükten sonra işe gittim ve yaşadığım sıkıntı gün boyunca devam etti. Normalde her gün kahkahalar atan, hayatı dolu dizgin yaşayan ben birdenbire çok kötü bir ruh haline bürünmüştüm. Bir iki gün bu durum böyle devam edince internetten falan araştırayım dedim. İnternetten falan araştırınca psikiyatriye gitmeye karar verdim. Çünkü ilk defa başıma böyle bir şey geliyordu ve korkmuştum. Öbür gün psikiyatriye gittim ve durumu anlattım. Hiçbir şey demeden, hiçbir öneride bulunmadan bana olabilir bunlar insanlık halleri, bunların hiçbirini bana demeden antidepresan yazdı bana. Bunları kullan iyi olursun dedi. Ben de sonuçta bunları yazan doktor vardır bir bildiği diyerek kullanmaya başladım. Bana iki kutu antidepresan yazdı. Hem de biri ağır olanlardan. Vicdansız adam. Ben daha yirmi üç yaşındaydım. Sen bana neyin antidepresanını yazdın? Bana diyemedin mi oğlum daha gençsin, bunlar da insanlık halleri, canın sıkılabilir. Bunların hiçbirini bana demeden dayadı ilacı. Dört buçuk sene boyunca ben bunları kullanmaya devam ettim. Bu ilacı kullanırken de ara ara sıkıntılarım oluyordu ama bir iki gün sürmeden çekip gidiyordu. Bir iki günlük can sıkıntısı için ben dört buçuk yıl antidepresan kullandım boş boşuna. Ta ki bir gün annemin bir yorumda İzzet Güllü'ye denk gelmesiyle ve annemin İzzet Hoca'yı dinleyip kitabını almasıyla ben de İzzet Hocam'ı tanımaya başladım. Ve kitabı elime alır almaz kitabın ismiyle irkildim. Sen hasta değilsin. Kitabın arka, arkasını okuduktan sonra beynimden vurulmuşa döndüm. Ben hasta değildim. Buna rağmen dört buçuk yıldır ben antidepresan kullanıyordum. Bırakmaya karar verdim. Ben hasta değildim. Neden boş boşuna bu kimyasalları, bu zehirleri içecektim ki? Hocamın kitabı, videoları derken yedi sekiz ay kademeli kademeli antidepresan denen o zehiri, o illeti bıraktım. Çünkü bağımlılık yaptılar. O yüzden yavaş yavaş bıraktım. Telkinler yaparak, videolar izleyerek ilacı bıraktım. İlacı bırakma sürecimde sürekli videolar izledim. Ve sürekli telkin yaptım. Her gün onlarca hatta yüzlerce kez ben hasta değilim, sıkıntılarımla ilgilenmiyorum, sıkıntılarımdan korkmuyorum, aklıma her türlü düşünce gelebilir, İnsanım ben, insan dedim.
Bunları diyerek bıraktım ben bu ilaçları. Kolay mı oldu bu süreç? Olmadı. Sıkıntılar yaşadım mı? Yaşadım. Hala çok az da olsa yaşıyorum. Ama hepsini te- telkinle def ediyorum. İlaçsız hayat öyle güzel ki. Resmen dört buçuk yıl boyunca ben ağlamadım. Robot gibi yaşadım. Oysa ağlamak çok güzel bir şeymiş. İlacı bıraktıktan sonra anladım ben bunu. Şimdi bana öyle saçma geliyor ki her şey. Geçmişte yaşadıklarım. İnsan hiç içi sıkılıyor diye, daralıyor diye ilaç içer mi? Neymiş? Canım sıkılıyor. Sıkılsın. Ne var bunda? Herkesin canı sıkılıyor. İnsanız biz, insan. Bugün canımız sıkılır, yarın sıkılmaz. İlgilenmiyorum. Mutsuzum. Varsın birkaç gün mutsuz olayım. Ne var bunda? Hocamın dediği gibi hayatında mutluluk nedir bilmeyen insanlar var. Allah senden razı olsun hocam. Bakış açımı değiştirdiniz, algımı değiştirdiniz. Sizi tanımasaydım hala içiyor olacaktım o zehirleri. Ne kadar teşekkür etsem az, ne kadar dua etsem az sizin için. Teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkür ederim. Süreçteki kişi, süreçteki olanlar için de şunu söyleyebilirim ki vallahi de billahi de hepsi algı meselesi. Biz hasta değiliz. Yeterince telkin yapın, mantığını kavrayın. Videoları sık sık izleyin. Hepsini bir kerede değil de her gün iki üç tane izleyin. Vallahi de billahi de geçiyor. Geçmez dediğiniz bütün sıkıntılar zamanla geçiyor. Benim geçti. Şükürler olsun. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.